Herkese merhaba. Yeni serimiz olan Watch Dogs ikiye hoş geldiniz. Burada zorluk seçiyoruz. Realistik, en zor. Ee, birinci oyunu oynamıştım. Oynanışı çok güzeldi bence. Polisten kaçarken yok köprü kaldırma, yok ışıkları değiştirme falan, onlar çok eğlenceliydi. Ama yani hikaye biraz e işte. Çok klasik bir hikayeydi. Yok torununu, ka- torun muydu neydi, bir şeyini kaçırıyorlardı. Onu kurtarıyordum falan filan. Burada çok kısa oynadım. İlk açtığımda oyun çöküyordu. Onu düzeltmek için çok kısa oynamıştım. Ama sadece başlangıcı oynadım. Ben çok bir şey görmedim. Dedim ki, birinci oyunun oynanışı güzeldi. Açık dünyası yani biraz boştu ama yine de yan görevler eğlenceliydi. Bunda ne kadar yan görev yaparım veya ne kadar collectible peşinde koşarım bilmiyorum. Yani oyunun eğlenceli olup olmamasına bağlı tabii. Evet. Yeni abimiz bu.
Consider this your DedSec initiation, Retro.
Retro.
Your mission, should you choose to accept it, is to bypass Blume security doors and get inside. Then find and erase your personal C T O S profile.
Whatever they have on me, it's all bullshit. And I'm sick of getting harassed for it.
All the more reason for a purge. We'll be watching.
Try to keep up.
By the way, we put this playlist together to set the mood. Hope you like it.
Evet. DedSec önceki oyundaki hacker birliği. Onlarla çok uğraşmamıştık önceki oyunda. Bunda direkt onların üyesi olmak için bize bir görev verdiler. Blume'un ana merkezine gidip üzerimizdeki tüm bilgileri sileceğiz. Kendimizi anonim yapacağız. Ee, R T yanlış tuş. Bakalım, buraları çok kısa oynamışım dediğim gibi. İçeri giriyoruz. Kendimizi silmeye çalışıyoruz. Oyunun oynanış mantığı yine aynı. Biraz Assassin gibi. Saklan geç. Arkadan adamları öldür gizli gizli. Ee, L B'ye basınca ekliyor. Şöyle ne var ne yok görüyoruz. Kameralara bakabiliyoruz. Bunlar klasik zaten. Kimler var onları işaretliyoruz. Hangi tuşla? Ha, çaktırmadan gidelim. Bir anda arkasını dönmezse sıkıntı yok. İpin ne olduğunu da çözemedim. Sapan gibi bir şey ama fırlatmıyor da.
İki tarafında ne? Bilardo topu gibi bir şey vardı. Burası lastik mi? İp mi? Vallahi anlamadım. Ne diyor? Yukarı ekip will. Tamam. Bir tane taser'ımız var. Tek mermili. C T O S. Burası, bu arada önceki oyun Chicago'da geçiyordu. Bu San Francisco'da geçiyor. Şehir daha güzel gibi görünüyor. Nereden gireceğim? Abo. Görünmeyelim. Kolla oynuyorum. Auto aim var o yüzden. Yani yine de ıskaladım. Auto aim'i. Tamam, burada başkası yok zaten. Sıkıntı değil. İçeride çok adam var ama. Akıllı saat buldum. dört bin dolar. Tamam, bu önceki oyunda da vardı. Kabloyu takip edip orada hack yapıyorsun. Ufaktan puzzle'lar falan. Klasik bu da. Evet. Tek tuşla kapıyı açtık.
You're wasting your time.
Bunlar bizi test eden hackerlar. DedSec.
He's not in.
Daha giremedi. Bizi boş adam sanıyor bunlar tabii.
Gotcha.
So that's him.
Şu beş F P S kameradan izliyorlar.
He's got a gun. Is that a problem?
Well, problems are why you keep me around, right?
Time him. I'm curious.
Too late. He's in.
Already?
Daha zamanlamayı başlatmadan girdik.
I have no idea.
Nuh-uh. No synonyms either. Give me a real answer.
I'm just not that into aliens or video games.
It's not just any alien. It's...
Oh, come on. Anyone else having a problem with their phone? Ooh, what? Oh, God.
Oo.
Oh, God!
Mınçika'ya da benziyor ama vallahi çözemedim. Değişik bir alet.
Who is he?
It's retro.
Retro.
The home domain awareness hacker? That retro?
Yes. We told you that already?
Yeah, I never listened.
Ha, doğru. Hmm. Giriş anahtarını hacklemem gerekiyor. Kameralardan.
Exception caught at zero five zero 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 seven F E D four zero eight six seven six On seven twelve twenty sixteen.
Hatta kameralardan adamları da işaretleyeyim.
Surveillance protocol for target one one zero eight one five and target one three zero five two four.
Aşağıdakini işaretleyeyim. Üstte sarı adam var. Sarılar ne anlama geliyor bilmiyorum. Burada biri var.
Iconicity buffer.
Müzik de güzel, fena değil. Tam da mister Robot izlerken başladım bu oyuna. İkisi de hacker temalı. Bu da çok iyi bir film. Ha, film diyorum, dizi. Buradan girince direkt yakalıyorlar, o yüzden buradan dolaşacağım. Evet. Bu kısım biraz zor. Yukarıdaki bakmıyor. Burada adam, burada var. Bak orada bir adam var, işaretleyememişim. Neyse. Şu arkasını döndü.
Five eight second
Güvenli gibi, evet.
He was raised in Oakland but was born in...
third type R N twelve.
<laughs> His deal is, he's been hanging around the DedSec I R C and he's got cred. Figured we'd give him a test drive.
On the hardest difficulty.
Kim görüyor?
Nobody's been able to delete their C T O S profile before.
Daha önce kimse profillerini silememiş.
I want to see if he's smart, stubborn, or both.
Şunu bayıltayım mı? Gören olmaz inşallah. Bir yukarı. Üst katta adam yok. Doğru katta. Peki şunu vurabilecek miyim? Tamam, güzel yere düştü adam. Bir de şunu vurayım, kapımız rahat etsin.
Eight one four at sixteen thirty-six, unchecked vehicle occlusion bypass.
Arkasını dönsün. Yukarıdakine görünmeden. Aman buna da görünmeden. Ya da yapayım direkt, adam vurmaya gerek yok gibi.
He's done this before.
C T O S tagged him as the prime suspect in a high-tech burglary, so...
Bir de shutdown başlatıyorum.
He's done time. Community service.
Elektrikleri keseceğim herhalde.
Not enough evidence, just the word of C T O S's predictive algorithms. But once in the system...
Always in the system.
Adam ayıkmadan ilerledik. Gören eden yok. Güzel.
Holy shit! <laughs> He went for it.
You won't have much time before the backups kick in.
He's not getting away.
Hala gören yok. Güzel. İlk oynadığımda burada görünmüştüm. Bayağı bölmüştüm hatta.
Yukarı gideceğiz. Buradan.
It's clear. Moving on.
Lan bas şuna. Ha. Demin ağzında bandana vardı.
He's going in the hot aisle.
It's at least one hundred twenty degrees in there.
Aa, yüz yirmi derece Fahrenheit tabii. Nasıl çevriliyordu? Unuttum. beş bölü dokuz artık otuz iki miydi?
Give the man props. He's going the mile.
Neydi? Night of the Dead Side. Evet, adam iki tuşla <laughs> Apple ekledi demin.
He's in the system.
Nobody's gotten that far.
İçerideyiz.
This is like the secret cow level.
Şuralarda şu adam adam yok, direkt gidiyorum ben.
Yeah, he's gone. We're shutting down here.
Ha. Rotate nodes diyor mu? Ne? Hack the terminal L B, E. Anlamadım. Önceki oynadığımda şurada bir şeyler çıkıyordu. Onları çevirip yapıyorduk ama. Bu sefer niye olmadı? L B başka tuş yoktu. Ha, şimdi oldu. Bu aynı sistem öncekinde de vardı ama bu sefer daha interaktif yapmışlar. Direkt dünyanın üstünde yapıyorsun yani.
Birinci oyunda direkt farklı ekrana gidip oradan yapıyordum puzzle'ı. Şu an hack'imizi kurduk, içeri giriyoruz. Holloway Marcus, yirmi dört yaşında.
The fuck? Why's my threat so high?
yüzde seksen iki. Adamlar beni izlemiş. Anime Hardcore Purple Hair Elf. Bizim herif ucube.
This is bullshit.
Kırık fardan ceza yemişiz.
Or I could just...
Her şeyi sildik. Profilimizi de sildik. Şu an tamamen anonim oluyoruz. Niye anonim oluyor? Oyun portal. Hip hopçı. Human Billboard. O nasıl iş? Informant. Çıplak model. Aynen. Ya aval aval bakıyor, ağzı açık.
Just gonna drop a little backdoor into the system so I can get back inside later. Sorry, Bloom.
Backdoor koyup sonradan gelir gelirim diyor.
We've got unfinished business.
He's heading out. Bag him.
Yeah.
Ee, tamam. Bir objeye hedef aldığınızda L B ile ekleme modülünü açın. Sonra X'e kendi fonksiyonu artık ne yapıyorsa kare ile proximity trigger, shutdown, bir de kendine çekme, tamam. Ee, kare dedim. Adam yaklaşınca patlayacak.
Hang on.
Yuvarlığa koydum kendisine çeksin diye. Evet. Adamı öldürdüm bence. Kim bilir kaç volt çarptı. Şuradan atla direkt. Başka bir şey yok. Buraları oynadığım için hızlı geçiyorum.
Violence!
Adding first type N E five eight second type L M
Buradan aşağı gideceğiz.
Area clear.
R N seventy
Merdiven.
Come out with your hands up!
You're only making things
Clear.
Bu adamlar nerede? Burada bayağı vuruyorlar. üç dört mermi ölüyorsunuz direkt. O yüzden gizli gizli gitmek en mantıklısı. Silahımız da yok. Ben buradan koştur koştur gidelim. Aman, vur vur vur. Başka gören yok.
It's one of those hackers. Sent some cars. He might have explosives.
Atla buradan aynen. Destek kuvvet çağırmışlar. E, gittim artık ya. Bir anlamı yok.
Hold it right there.
Şu alarm kafamı patlattı.
Help him.
Bitse de gitsek.
I'm gonna go.
Josh!
Okay, okay.
Fuck you, Blume!
Yeah, fuck you.
In twenty thirteen, Chicago realized the promise of smart cities with C T O S, a citywide operating system merging big data with surveillance, security, and transit programs. With a few hundred lines of code, hackers were able to hijack its central servers and cripple the entire grid.
Evet. Şu an birinci oyun olayını anlatıyorlar.
Many believed the attack would be a killing blow for smart city development. They were wrong. Coordinated from the heart of Silicon Valley, C T O S two point oh has been implemented across the United States, ushering in the Internet of Things. six point four billion connected devices now serve as collection points, mapping and recording our daily routines, making a more secure and more invasive system.
altı nokta dört milyar.
But who else is listening? Big Brother no longer works alone. Thousands of little brothers monitor and aggregate your every move, building a complete digital profile of you to be bought, sold, or stolen in an instant.
Big Brother kimdi hatırlamıyorum burada. Oyun evreninde. Tamam, tüm bilgilerimizi alıp satıyorlarmış.
Toys study your children, reporting their play habits back to marketers.
Klasik.
Appliances, consoles, and home security systems give corporations a window into your private life. Control of your vehicle and mobile device can now be breached remotely by anyone at any time. You may think that you are immune or underestimate the risk, but your digital shadow is already compromised.
Hmm, bunu da arabada mı kontrol edebiliyoruz? Diğer oyunda sadece yani birkaç tane arabayı kontrol edebiliyorduk galiba.
Insurance companies use algorithms to monitor your life habits and limit or deny coverage.
Ondan da emin değilim, var mıydı öyle bir şey.
Health providers determine if your cancer is worth treating.
Oynayalı bayağı oluyor.
Search results and news feeds are skewed to bias mood and influence your vote, engineering social uprisings on a massive scale. You are now less valuable than the data you produce. This is the new reality. Going dark is no longer an option. With threats to personal freedom rising, many are stepping forward. Whistleblowers, activists, and hackers have drawn their battle lines, putting the establishment on watch. But are they threats themselves, or have they become freedom's last line of defense? Freedom's last line of defense.
So,
Evet, Golden Gate.
am I in?
Welcome to DedSec. I'm Sitara.
Gruba katıldık işte.
This sweetheart is Josh, A K A Hot Sauce.
Ne kadar değişik varsa toplamışlar.
Yo, your hot sauce?
Yo yo man.
I loved your frat house hat. Real talk.
Thanks.
This weirdo's Wrench.
The needs of the many.
And this Casanova is Horatio.
Abi bro,
What's up, man? It's the crew, huh? Took y'all long enough to come get me. Shit.
DedSec dedikleri beş kişiymiş. Ben Anonymous gibi bir şey bekliyordum, binlerce kişili.
Show Blume's bullshit. C T O S isn't just regulating infrastructure.
<laughs> beş dakika önce kaçırıldım, şimdi Kadıköy sahilde Bomonti mi içiyorum?
The amount of personal data that thing is collecting is fucking mind-blowing.
Yeah, it's Big Brother and Little Brother all rolled up into
Bak, utanmasalar Moda sahilde gidecekler.
Huh?
Sees everything you do and tells on you.
Thank you, Josh.
So what's the fix?
Sledgehammers and fire. No! Sledgehammers on fire. Oh, sorry.
Ama burada boş yapıyorlar işte.
All of that data in one place means they can reject your fucking application before you click on it.
Congratulations, you have been pre-rejected for our
İşte bütün bilgilerini topluyorlar. Neyin var neyin yok biliyorlar.
Or your house, or your insurance.
That's not even the worst case scenario. All that data in the hands of the government? They'll arrest you for shit before you even do it.
Yeah, I've been there.
Daha suç işlemeden tutuklanırsınız.
Now I fucking know why. Man, f- fuck it. Fuck it, man.
İki birada sarhoş oldu, kafasını kaybetti.
Hackers. We, we outthink, we out dare. I, I say we tear down the fucking wall. Hey, show everyone what, what Blume's up to, man. Show, show the world that their personal data is robbing their fucking freedoms. Fuck.
Lanet olsun ahbap.
I installed a back door, so all we gotta do is walk right through.
Hold on.
You what?
He installed the back door, so all we have to do is walk through.
Bingo.
Yine girip istediğimiz zaman ekleyebiliriz.
Hey, man.
Oh,
You got the time?
hell yeah, man. Uh,
I got it. I got it.
I'm looking for a nightclub, nigga.
Evet, adam <laughs> programı kurdu.
Hey, what are you, what are you running from the cops? <laughs> Maybe I am one.
Ay, belki polisimdir diyor.
Hey, you, you look familiar. Have a good party.
Abi programı kurdu ya. Bizim aptal görmezse yani hacker'ı bıraksın.
Ping this motherfucker.
Ha, anladım. Bu kadar aptal değilmiş.
Um, I'm gonna go have a goddamn good time.
Alttaki Pops'a benziyor. Regular Show'daki. Ubisoft sunar.
Hello? Whose phone is this?
It's your new phone.
Where's my phone?
In the ocean, where you threw it, I think. I don't remember. I was pretty smashed. Look, meet us at the hackerspace.
Where?
Hackerspace.
Check your pics and figure it out.
Bir puzzle mı koymuşlar bulmak için?
Hmm.
<clears throat> DedSec biraz hayal kırıklığına uğrattı ya. beş kişilik hacker grubu. Sanki önceki oyunda daha büyük bir şeydi.
Yo, whose place am I in?
Oo. Bizim adam Franklin'e benziyor. Gözlükle falan anlamamışım da. Watch Dogs iki. Burada arkadaki köprüye Golden Gate denmesinin sebebi çok fazla insanın atlamasındanmış. Altın kapı demek. Cennetin kapısı gibi. Marine.
Damn. I guess I was lit, huh?
<laughs> Like Mardi Gras.
Şorta bak.
Go get yourself something to wear, and I'll tell you where to go next. Oh, and you'll need your phone ready for operations, so hit the store and download your apps before you get here.
Damn, walk of shame on my first day.
Damn. App Shop. Tamam. Her şeyi yüklüyor mu bu? Harita yükledik. Ee, hmm. Hepsini alayım bari, param var orada. Tamam. Şarkılar telifli mi bilmiyorum. Telifliyse kötü olur. Nasıl kapanıyor?
Ee, tamam. Bunlar kıyafet alındı. Bu bölümü burada bitirelim. Yine devam ederiz. Harita yani çok da büyük değilmiş. Ama yeter ya. Çok büyük olunca sıkıyor. Ubisoft'un açık dünyaları zaten genelde boş oluyor. Büyük haritadansa küçük ve dolu olması daha iyi Ubisoft için. Evet. Yine devam ederiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.